Evet sevgili arkadaşlar, Adana Lezzet Festivali'ndeyiz. Yanımızda Adana simgesi arkadaşlarımız var. Bunlar Adana'yı temsil eden arkadaşlarımız. İşte siyah şalvarları, siyah yelekleri ve kasketleriyle tam bir Adanalı. Hatta bu arkadaşlarımızı başka şehirlerde festivallere Adana'yı temsil etsinler diye götürüyorlar, değil mi? En son Yeni Kapı'ya mı gittik abi?
Evet.
En son Yeni Kapı'ya gittik. Yine Adana ile ilgili bir tanıtım vardı zannedersen, değil mi?
Evet. Evet. Adana Lezzet Festivali.
Aynı zamanda sevgili izleyicilerimiz, bu arkadaşlarımız oyuncu, sinema sanatçısı, YouTuber arkadaşlarımız. Sizi daha önce yine bir klipte görmüştük.
Evet.
Şimdi de bir sinema filmindesiniz.
Evet, sinema filmindeyim şu an.
Ne abi o filmin adı?
Şu an ben artist olacağım diye sinema filmi vardı. Başrol bitti.
O bitti. O bitti, onu biliyoruz.
Sinema filmi de şu an Arif Ağa'nın, evet, 8 bölümlük bir dizi.
Arif Han'ın çektiği bir film var. Evet.
Sefo.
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 Konu ne abi?
Onu mafya.
Ha, yani aksiyon film.
Aksiyon filmi.
Yine Adanalılar oynuyor.
Adanalılar kovalama 01 gibi.
Senin rolün ne orada?
Benim o Asil.
Asil ne yapıyor abi?
Asil'in yaptığı hareketler orada ne? İşte yanında bir adamı var, elemanı var. İşte onun grup, evet.
Bir grup musun ya sen? Baba mısın sen abi?
Baba rolündeyim.
Sen bir babasın.
Evet.
Sen abim, sen hangi roldesin? Yine oynuyorsun değil mi Asil?
Ben Metin abinin sağ koluyum.
Şeyde.
Hem şoförüyüm hem sağ koluyum. Sefo filminde.
Bak.
Evet. Yani ben ayrıca ses sanatçısıyım zaten. Adana'da. 11 tane şarkım var.
Şimdi sen yandın abi.
Evet.
Evet. Sen ses sanatçısın değil mi? Senden bir tane parça isteyeceğiz.
Evet, evet olur.
Evet.
Bunu söyleyelim bakayım. Kendi okumuş olduğum şarkımdan bir dörtlük okuyayım.
Hemen abi.
Ancak ölüm ayırır seni benden güzelim. Kalbimin köşesinde bir tanemsin sen benim. Tut elimi güzelim, sahralarda gezelim. Gök kubbenin altında şiir şarkı yazalım.
Abi süpersin. Güzel. Bu söz müzik sana mı ait?
Kadir Barık hocama ait.
Kadir abi.
Ama hala sen söylüyorsun, başka da söyleyen yok.
Doktor Kadir Barık hocam. Evet, ben kendim söylüyorum.
Şey var mı? Bir tane daha söyleyebilir miyiz?
Tabii.
Hemen şu yüreğin araması gelmeden hemen alayım abi.
Evet. Dertler deryasında yüzen, aklı başında ne gezer, dağları taşları ezer, emekçidir babacan. Dağları taşları ezer, emekçidir babacan. Yeryüzünde kayaların, taşların, kanadı yok uçamayan kuşların, hüküm giymiş mahkumların suçları, çektin ama cezan bitmez babacan.
İşte sevgili Adanalılar, Adana böyle bereketli topraklara, güzel, kaliteli insanlara sahip. Her biri ayrı kendi dalında güzel.
Evet.
Ben sizleri tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Sağ olun.
Şimdi burada aslında fari hiçbir ücret almadan burada festivalde değil mi?
Geziyoruz.
Adana'yı temsil ediyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Sizi gören zaten işte Adanalı diyor.
Evet, evet.
Evet, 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 evet.
Ne mutlu size.
Aynen, aynen öyle.
Herhangi bir ücret almıyoruz abi.
Evet, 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 evet.
Evet, herhangi bir ücret almıyor.
Evet, çok, çok sağ olun.
Ücret yok, ücret yok.
Evet, evet,
Teşekkür ediyorum.
Ücret yok.
evet. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Merhaba, ismim Aytuğ Yaltır. Ceyhan'dan katılıyoruz. Ablamla birlikte standımızı açtık. Ablam, ismini sen söyle.
Merhaba. İsmim Ayşe Bahar. Ceyhan'dan katılıyoruz.
Ne yapıyorsunuz?
Sıkma börek yapıyoruz.
Kaç çeşit sıkma börek yapıyorsunuz?
Patatesli var, peynirli, ıspanaklı böreğimiz var.
Ispanak da var.
Evet.
Bu. Evet, güzel.
Pişirdik yayladan, kendimiz yapıyoruz.
Buyurun, afiyet olsun.
Sen ye gülüm önce. Veya İbrahim ye önce, kimse yokken. İbrahim'e at gülüm bir tane. Şenol.
Şenol Ustam kaç yıldır çalışıyor?
Mesut Usta'da 24-25 sene çalıştım. Ben orada yetişmeyim. Mesut Usta'mın yani yetiştirmesiyiz biz.
Adana'nın en eski kebapçı dükkanı değil mi? Yani Cumhuriyet'le beraber kurulmuş.
Tabii. Ya o civarda tabii.
Evet.
Tabii. Ya gelmeyen yok ki zaten abi.
Bir de sizin oraya herkes gelmiş yani.
Türkiye Cumhuriyeti'nde kim varsa sanatçı, siyaset, tiyatro, aklına kim gelmişse gelmiştir bizim orada.
İş adamı. Yani
Kebap çeşitlerimiz var böyle. Koyun işte tavuk sarmadan ciğerimiz var. Bunlar Adana'ya has kebap çeşitlerimiz. Ha, Adana'nın bilinmeyen bir yemeği var ki içli köfte. Bu da
içli köfteyi biliyoruz abi ama közde nasıl oluyor?
abi közdesi işte böyle oluyor. Bunun dışını dakika denilen bir etle sıcak dana etini dövüyoruz. Kıyma makinesinden kesinlikle çekmiyoruz. Bunu tabii dövülmüş et oluyor.
Dövülmüş et.
Çiğ köfte yoğuru gibi bulguru yoğuruyoruz. İçini de daha önce kavurmuş olduğumuz kıymayla dolduruyoruz. Hafifçe haşlıyoruz bunları. Ondan sonra köz tadı girsin diye közlüyoruz. Bizim Adana'nın en meşhur ara sıcaklarından biridir. Közde içli köfte. 1 metre 70 santim. Bunları biz porsiyon olarak satıyoruz normalde. Metrelik olarak değil. Mesela 3 porsiyon, 4 porsiyon, 5 porsiyon, 6 porsiyon. Yani isteğe göre değişiyor. Daha büyük şişlerimiz var.
Ne kadar abi?
Tabii ki ya 2 metre, 2,5 metreye kadar çıkıyor. Adana kebabının en büyük özelliği şişin demir olması, kuyruk yağıyla yanmış olmasıdır. Kromdan şiş olmaz. Yatsı olacak, bastıracağız, suyunu hafiften bırakacak, sonra suyu tekrar çekecek.
Ucu böyle olacak, kılıç gibi olacak. Bu Adana kebabı şişidir. Ve Adana kebabının tarihini ben sana söyleyeyim abi. İşin okulunu okumuş bir insan olarak anlatayım. Kafkaslara kadar gider. Mesela İran'da lülle kebap derler. Bunlar beyaz kıyma, Urfa kebabı gibi yani. Şimdi bizim sebzemiz Adana'ya has, bizim Karahisarlı'nın kökberi var. Olmazsa olmaz mutlaka Adana kebabının içine kökber girer abi. Kökber girmez diyen adamlar yanılıyorlar. Kesinlikle mutlaka girecek. Neden girecek? Onun acı lezzetini veren odur zaten.
Oradan Adana oluyor.
Tabii ki oradan Adana kebabı oluyor.
Aydın Kolcuoğlu.
Metre kebabı.
Metreli kebap ustasıyım aynı zamanda. Kolcuoğlu ustasıyım.
O Barkal'da mı başladınız?
Barkal'da. Sene 74 senesinde. İlk çıkan kebabı benim, metreli kebabı.
Ne?
O şiş boyu oldu 2 metre. Oldu 3 metre. Turgut Özal'a yapmıştım. Allah rahmet eylesin.
Efendim buyurun. Çok güzel limonatamız, muzlu sütümüz, buz gibi dondurmamız var. Maraş dondurması, Maraş usulü. Buyurun efendim, çiğ köftenin kralı burada.
Acıdan.
Adana Denizli Mahallesi'nde Denizli Tatlı Durağımız var. Adım Ferhat. Ferhat ustasıyım. Prenses tatlımız, fıstıklı halka tatlımız, halka tatlımız, karakuş tatlımız, tulumba tatlımız, her türlü tatlı çeşitlerimiz mevcuttur.
Kabak da var.
Kabak da var, tahinli kabak. Her türlü kabak dilimimiz mevcuttur. Herkesi bekleriz.
Şimdi Ferhat Usta sen genç bir ustasın.
Evet abi.
Başka ne yapıyoruz abi? Mesela şam tatlı var orada.
Evet abi, Şam arasında kaymak katıp kaymaklı Şam İzmir tatlısı, İzmir'in meşhur tatlısını yapıyoruz.
Yapıyor. Peki şey var mı o böyle hani bülbül yuvası, baklava, kadayıf falan türü?
Evet, bülbül yuvası var, fıstıklı kadayıfımız var, cevizli baklava, cevizli özel.
O şimdi sütlü mü?
Sütlü baklavamız var abi, çikolatalı sütlü tatlımız. Kendi özel ürettiğimiz dondurma çeşitlerimiz de var.
Abi Denizli dedin ama Denizli büyük bir mahalle. Neresi onu tam söyle de.
Şehit Mehmet Özer Caddesi'nde, Kapalı Semt Pazarı karşısında hemen. Sabah 8, akşam 12. Şehir dışı, şehir içi fark etmez.
Şehir dışı da.
Aynen şehir dışında.
Şimdi biz Adana'dan İstanbul'a arkadaşa baklava göndersek.
Aynen öyle. Aynen yolluyoruz. Vakumlayıp yolluyoruz.
Ama festivale gelmemizin sebebi nedir? Yani güzel bir etkinlik olsun, güzel bir şey olsun ama eksiklikler çok mu çok? Çok eksiklik var. Bilmiyorum büyükşehirin mi eksikliği var veya kimin eksikliği olduğunu bilmiyoruz. Tuvaletler ücretli. Olmaz. İnsanlar sıkışacak. Tuvalete gidiyor. Tuvaletler çok kötü. Hayırdır, adam festivale gelmiş. Ya tuvalet için paraya 10 lira. Hayırdır. Bu yanlış. Bir de yani bazı eksiklikler çok mu çok.
Sendeyiz.
Evet buyurun. Allah Allah. Dondurma Maraş. Buyurun.
Evet. Tava dondurma. Aslen önceden Hatay'da yapıyorduk. Şimdi buraya geldik. Festivalde bir şansımızı deneyelim dedik. Çok da sevdiler, beğendiler. Olumlu dönütler aldık.
İki tane tezgahınız var değil mi?
Evet, iki tezgahımız var. Birinde malzemeyi karıyoruz, hazırlıyoruz. Diğerinde de rulo şeklinde yapıyoruz. Üzerine soslarını döküyoruz. Tabii ki farklı meyvelerle de yapılabilir ama en çok istenen muz ve çilek olduğu için üzerine biskrem, Oreo, drajeler, çikolata sosları ekliyoruz. Dondurmamızı hazırlıyoruz. Rulo şeklinde olması insanlara biraz farklı geliyor ama tad olarak gayet memnun edici bir tad oluyor.
Vallahi işte karnavalın coşkusu içerisindeyiz ekip olarak. Neredeyse bir aydır hazırlanıyoruz. Bugünü beklemiştik. Her şey çok iyi. Herkes çok mutlu, herkes çok eğleniyor. Anne köftesini full stokladık. Merkez Park'a geldik. Karnaval alanındayız. Hepinizi anne köftesi yemeye davet ediyoruz arkadaşlar.
Gün TV farkıyla Gün TV burada bizi çekiyor. Evet, hoş gelmişler Gün TV. Köftemiz burada.
Buyurun Gülsevi, hoş geldiniz.
Açı ve Gondol farkıyla buyurun. Gün TV'ye teşekkürler.
Patatesin en süslü halini Adana'ya getirdik. Buyurun. En süslü, en...
Bize verme, onu koy oraya.
Ketçap mayonez baharat ister misiniz?
Biraz şikayet olabilir. Biz de belediyeden şikayetçiyiz aslında. Belediyeden şikayetçiyiz.
Ne yapıyor abi size?
Bayramda mesela açmadılar. Ayın 13'ünde başlıyor dediler karnaval. Ayın 17'sinde yemek festivali başladılar.
Tamam.
Ve 3-4 gün boyunca hiç kimse kalmadı.
Değil mi? 4 gün açmadınız.
Herkes bayramda parayı tüketti. Biz de burada 3 gündür 4 gündür zarar ediyoruz. Bunu belediyemize de bildirelim, bakanlığımıza da bildirelim.
Tamam. Tamam.
Bu konuda duyarlı olursa çok seviniriz. Aynı zamanda arkadaşlarımız mesela festivale gelen insanlar müzik mesela istiyor. Bize müzik açmak yasak diyorlar. Zabıta arkadaş. Bugün çok kavga ettik arkadaşlar, zabıta arkadaşlarla.
Açıyor herkes.
Herkes açıyor. Şu anki oraya gidiyor, oraya kapatıyor. Buraya gidiyor, burayı kapatıyor. Mesela burada şu anda kaç bin kişi var? Lavabo eksik. Tuvalet yok ya.
Usta abimle bir şov yapalım.
Evet abi, sorgu sen. Çıtır döner nerede çıtır döner?
Çıtır döner Mafas Mazat Aman Arıkan bulvarında. Cennetin kapısı burada diyoruz. Çıtırda. Lezzetin son durağında. Evet arkadaşlar, Adana'nın dünya markasıyla çıtır döner. Aksakat arası final tersanesi yanındayız. Herkesi bekliyoruz oraya.
Yeriniz nerede söyle.
Adana Sokak Lezzetleri Saydam Caddesi'nde. Gece dönercisi buyurun.
Aa, o şekil.
Evet.
Anne.
Örümcek adam, tırmanabiliyor musun sen? Hayır. Tırmanabiliyor musun?
Röportaj yapabiliriz. Röportaj yapabiliriz abi.
Adım Can, soy ismim Doğan. Memleketim Kayseri, Adana doğumluyum. Benim diyeceklerim var. Şu gördüğünüz bütün insanlar, varlıklı olanlar, parası olan insanlar kendini ölümsüz belliyorlar. Direkt kalacak diyerek geziyorlar. Ama garibanları görüp eziyorlar. Yani garibanları hor görüyorlar. Yani bunlar çok yanlış yapıyorlar. Oysa ki bu dünyada ölüm var. Ama millet ölümü bilmiyor. İslam'ı diyoruz, İslam'ı bilmiyorlar. Allah'ı biliyor, Allah diyoruz, Allah'ı bilmiyorlar. Millet paraya tapmış. Yani İslam'ımız, yani evliyamız diyorlar. İstanbul tövbeye geliyorum. Yani biz çok yanlış yoldayız. Yani size diyeceklerimiz Allah yolundan gidin. Yani İslam'a takılın. Yani hiç böyle olmuyor. Yani ölüm var, mahşer günü var.
Abi hoş geldiniz.
Adını söyle.
Adım Fethi. Tarihi Urfa çiğ köftecisi. Bizim yerimiz Mersin Ayaş'ta. Adana'ya Portakal Festivali'ne geldik.
Var.
Buyurun. Buyurun meyveli lahmacuna.
Nasıl meyveli lahmacun abi?
Altı ekmek, üstü çikolata, meyve şöleni üzerine meyveli lahmacun. Yani waffle.
Onu ben söyleyecektim. Yani sana özel lahmacun normalde waffle.